Herkese merhaba. Yapı FX tarafından hazırlanan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle küresel piyasalarda Avrupa Liderler Zirvesi'nin sonlanmasından sonra petrol fiyatlarında önemli bir yükseliş var. Diğer taraftan kripto paralarda önemli fiyat hareketlilikleri yaşanıyor. Bunlara değiniyor olacağız genel hatlarıyla. Ardından da piyasalarda neler takip ediliyor, nelere dikkat etmeliyiz, bunları konuşuyor olacağız. Şimdi kripto paralarla başlayalım, ardından Avrupa Liderler Zirvesi'ne geçelim. Zaten o konuyu hemen hemen her gün konuştuğumuz için artık sadece bir güncelleme ile ilerleyeceğiz. Şimdi bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda Luna tarafında yaşanan önemli bir çalkantının ardından fiyatlarda çok ciddi bir geri çekilme gözlemlemiştik ve bu geri çekilmelerin ardından Amerikan Hazine Bakanlığı'nın konuya ciddi bir şekilde eğilim gösterdiğini, kripto paralarda yeni düzenlemelerin gelmesi gerektiğini ve aynı zamanda Fed üyelerinin de bu yönde çağrılarda bulunduğunu aktarmıştık. Bir sonraki Fed başkanı olması beklenen Brainard'ın, şu anki Fed başkan yardımcısı Brainard'ın ve Hazine Bakanı Janet Yellen'ın bu yönde söylemleri Jerome Powell tarafından desteklenmişti. Hazinenin bu yönde almak istediği kararlara Fed'den destek geldikten sonra Bitcoin için çok önemli bir düşüş serisi başlamıştı. Şimdi bugün görüyoruz ki ya da daha doğrusu bugün demeyelim, son birkaç gün içerisinde gerçekleşen yeni fiyatlamayla beraber bildiğiniz üzere önemli bir değişiklik yaşanıyor. Forumlarda da onaylanmasının ardından, oylamaların ardından Luna tarafında, Terra tarafında bir yükseliş gözlemlemiş olduk. Dün şurada görebileceğiniz gibi 10 doların üstüne taşındı. Bazı fiyatlama mekanizmalarına göre 12 doların üstüne de taşındı. Ardından çok sert bir düşüşle 3 dolara kadar gerilediğini gözlemlemiş olduk. Ama dikkatli bir şekilde bu konuya eğilirsek şunu söyleyebiliyoruz. Piyasa şu hareketi gerçekleştirirken özellikle Bitcoin tarafında yavaş yavaş her şey yerine oturuyor mu sorusunu yanıtlamaya çalışıyor. Şimdi her şey yerine oturmuyor. Regülasyonların gelme olasılığı çok kuvvetli. Diğer taraftan baktığınızda Bitcoin yükseliş gösterirken 32 bin dolara doğru regülasyonların gelmesi demek bir kez daha geri çekilmelerin yaşanması demek. Ama en azından bu durum bizi 28 bin doların altına çok ciddi bir sarkmayla karşılaştırmayabilir. En azından bizi 30 bin dolar civarında dengeleme ihtimalimizi kuvvetlendirir. Bu da tabii ki Bitcoin'in yükselişlerinde 35 bin dolar, 38 bin dolar ve ardından yaşanacak sert yükselişlerde daha net bir sonuç doğmasını sağlıyor. Ethereum tarafında da tabii ki aynı şekilde biliyorsunuz birçok varlık fonundan, birçok bankadan gelen açıklamalar Ethereum'un çok daha fazla yükseliş göstereceği, Bitcoin'e kıyasla daha fazla yükseliş göstereceği yönünde. Tabii ki bunun sonuçlarını şu anda alabilmemiz çok mümkün değil. Mevcut şartlar altında regülasyonların gelme ihtimali değerlendirilirken yeni bir gelişme beklemek ya da Ethereum'un yeni bir güç kazanımı sağlaması çok mümkün görünmüyor. Ama tabii ki dikkatli olmakta fayda var. Her ikisinde de şu anda yükseliş ihtimali kuvvetleniyor. Şimdi petrol tarafına geçecek olursak burada Avrupa Liderler Zirvesi'nden bahsetmiştik ve karar alınması bekleniyor. Eğer bir karar alınabilirse petrol tarafını etkileyecek demiştik. Şimdi bildiğiniz üzere sürekli halde yayınlarımızda vurguluyoruz. Macaristan ve Çekya gibi ülkeler doğrudan Rus petrolüne ambargo uygulanmasını istemiyorlardı. Kendilerini zor durumda bırakacağını düşünüyorlardı. Ve Avrupa liderleri şöyle bir karar aldılar. %90 oranında ambargoyu uygulamaya başlıyoruz. Macaristan ve Çekya'ya da zaman tanıyoruz bu süre zarfında karar vermeleri için. Şimdi geciktirmek istemediler daha fazla ve ambargoyu uygulamaya başladılar. Ambargonun uygulanmasıyla beraber petrol fiyatları yükseliş gösteriyor. Yükselişin devamında 120 doları aşabiliriz. Daha önce de konuştuğumuz gibi yükseliş daha fazla devam edebilir. Şimdi bu sürecin şöyle bir detayı var. Avrupa petrol ve gaz bulmak zorunda. Üretimini sürdürebilmek için, sanayinin ilerleyebilmesi için, düzenin en azından bozulmaması için, enflasyonun dizginlenebilmesi için bunu yapmaları gerekiyor. Ama bir taraftan enerji fiyatları yükseliş gösterirken bir satıcı bulsalar dahi, kendilerine bir tedarikçi bulsalar dahi yüksek fiyattan, daha yüksek fiyattan alma ihtimalleri söz konusu. Yani Avrupa'nın şu anda buna muhtaç olduğunu bütün dünya artık biliyor. Daha önce Avrupa'nın bu satıcılara uygulamış olduğu acımasızca tavırların şimdi karşılığının alınacağını söyleyebiliriz. Burada kilit nokta Türkiye.
Biliyorsunuz geçiş süreciyle alakalı Ukrayna kilit noktaydı ama şu anda savaş sebebiyle ve Rusya'ya uygulanacak olan ambargo sebebiyle kilit rolünü kaybetmiş olacak. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte Amerika'nın nasıl bir adım atacağı, Katar, Azerbaycan konularında nasıl bir sonuç elde edileceği çok çok önemli. Venezuela'da üretim gerçekleşir mi? Ne zamana kadar hızlı bir şekilde gerçekleşebilir mi? Ne kadar sürdürülebilir? Bunları görmek gerekiyor. Tüm bunlar petrol fiyatlarını yukarıda tutmaya devam edecek olan görüntüyü oluşturuyor. Şimdi petrol fiyatları yukarıda kalmaya devam ediyor. 120 dolara doğru yükseliş gösterebilir şeklinde konuştuk. Burada euro dolar da çok çok önem arz ediyor. Çünkü dün gördük ki Almanya, Avrupa'nın en büyük ekonomisi, enflasyonda rekor kırmaya devam ediyor. Şimdi Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırmasına sebebiyet verecek, bu bir gerçek. Ama enerji fiyatları yükseliş göstermeye devam ettiği takdirde Avrupa Merkez Bankası'nın atacağı adımlar da boşa gidebilir. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim. Böyle bir durumda kesinlikle dikkatli olmak lazım. Çünkü Euro'nun şu anda değer kaybediyor olmasının temel sebebi petrol fiyatlarının yükseliş göstermesiyle beraber enflasyonun da yükseliş göstereceğine inanılması. Gördüğünüz gibi aşırı alım bölgesinde seyrediyoruz. Bir geri çekilme gösteriyoruz. Bu geri çekilmenin gün içi senaryolarda da yaşanabilecek olduğunu görüyor olmanız lazım. Daha fazla derinleşme ile Euro dolar tarafında karşılaşabiliriz. Petrol fiyatlarının yükselişi de buna destek olabilir. Şimdi bir diğer konumuz dolar TL. Ülkemizde ekonomik büyüme 7.3 olarak gerçekleşti. Bu zaten beklentilere çok yakın bir sonuç. Bloomberg tarafından gerçekleşen beklentiler 7.2 idi. 7.3 olarak gerçekleşti. Biliyorsunuz ülkemizde büyüme uzun bir süredir bu şekilde devam ediyor. Çok bu konuyu irdelemeye gerek yok ama maalesef ne kadar sağlıklı bir büyüme olduğu konusunda tartışmaya gayet açık. Dolayısıyla 16.46 seviyesinin üstüne taşınabileceğimizi söyleyebiliriz. Yukarı yönlü fiyat hareketinin devamından bahsedebiliriz. Ekonomik büyümenin dolar kurunu etkilemediğini söylemekte fayda var. Bu yönde daha önce de zaten söylemlerimiz vardı. Hala aynı şekilde yorumlayabiliyoruz. Dikkatli bir şekilde dolar TL'nin yükselişini takip edebilirsiniz. Maalesef siyasi konular, İsveç ve Finlandiya konusu, aynı zamanda ülkemizin jeopolitik konumunun getirmiş olduğu riskler maalesef bu tarih boyunca bizi etkiledi, etkilemeye de devam edecek. Şimdi Son olarak buradan dolar, Kanada doları tarafına da geçelim. Buradaki görüntümüzde biliyorsunuz özellikle Kanada'dan gelecek olan verilerle beraber aşırı satım bölgesinden bir sıçrama gerçekleşebilir ama teknik anlamda düşüşe çok meyilliyiz. Kanada doları lehine fiyatlamaya çok meyilliyiz. Bunun da tabii ki daha fazla derinleşme getirebileceğini, daha fazla satıcılı seyir getirebileceğini söylemekte fayda var. Dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü yaşayacağımız yükselişe rağmen bir kez daha satış fırsatı doğabilir. Euro dolar tarafında olduğu gibi, sterlin dolarda daha önce yaşadığımız gibi söylediğimiz bu senaryoların gerçekleşme ihtimali oldukça kuvvetli. Şimdi altın tarafında da yine benzer bir görüntü vardı. Yön bulmaya çalışıyor demiştik. Altın gördüğünüz gibi hala yön bulamadı. Çünkü Avrupa Liderler Zirvesi'nden gelen açıklamalar bildiğiniz üzere beklentileri karşıladı ama risk arttırmadı. Risk artmadığı için de doğal olarak bir yukarı yönlü seyirle karşılaşmadık. Sadece geri çekilmeler sonlanmış oldu. Daha fazla geri çekilmeyle karşılaşabilir miyiz? Evet, karşılaşabiliriz. Satıcılı seyir önemli ölçüde derinleşebilir. Yukarı yönlü fiyat hareketi için de aynı şey geçerli. Haber akışına bağlı bir şekilde yön buluyor olacak altın. Fed faiz arttırmaya devam edene kadar, Fed faiz arttıracağı zaman tekrar aşağı yönlü seyirle karşılaşıyor oluruz. Bu şekilde yorumlamakta fayda var diyelim. Şimdi herhangi bir detay kalmadı. Mümkün olduğunca bütün detayları anlatmaya çalıştık. Makroekonomik veri akışı açısından oldukça yoğun bir gün. Dikkatle takip etmenizde fayda var. İşsizlik oranı Almanya'dan geliyor olacak. Euro bölgesinden yine, Kanada'dan yine verilerin geleceğini unutmamanızda fayda var. Türkiye'den ekonomik büyüme verisi geldiğinde olduğu gibi düşük bir etki olmayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Daha güvenilir ve daha etki alanı geniş olan veriler geliyor olacak. Bunları takip etmekte fayda var diyelim. Herkese bol kazançlı.